Kur'an-ı Kerim'i Allah'tan bize getiren Hazreti Peygamber olduğu gibi onu tebliğ eden de bizzat kendisidir. Kur'an ondan zuhur ettiği gibi hadis de ondan zuhur etmiştir. Fakat dikkat edilirse Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an olarak tebliğ ettiği ilahi kelam ile kendisine ait olan hadisler arasında büyük bir fark olduğu görülür. Hem bu farkı anlamak için de alim olmaya gerek yoktur. Kur'an ve hadis üslubunu karşılaştıranlar bunların arasında bariz bir fark olduğunu hemen görürler. Eğer Kur'an kendisini inkar edenlerin dediği gibi bir beşer sözü olsaydı, Peygamber Efendimizin hadisleriyle Kur'an'ın üslubunun aynı olması gerekirdi. Halbuki Kur'an'ın üslubunun hadis-i şeriflere benzememesi ve Kur'an'ın beyanının bütün beyanlardan üstün olması gösterir ki bu Kur'an peygamberin sözü değil, kendisini peygamber kılan ve ona vahyeden Allah'ın sözüdür.